Makarna üzerine rendelenmiş hellim, hellim burger, meyve veya omlet içinde. Geleneksel olarak koyun ve keçi sütünden yapılan bu yarı katı peynir birçok farklı yemekte kullanılabiliyor. Kıbrıslı aşçı Marilena Ioannides için hellim memleket kokuyor. Beyaz peynirden daha hafif ve biraz sakızımsı bir kıvama sahip. Bu yüzden kendine has karakteri olan bir peynir.
It's a quite soft cheese with a squeaky taste as you chew it, and an even squeakier taste when you grill it or cook it on a pan.
Tavada veya ızgarada hellim. Bu klasik hazırlanış şekli.
You cook halloumi for a short time, medium to high temperature for a short time just to get some color, and then you eat it immediately.
İster nane ile doldurulmuş taze halde, ister doyurucu bir tatla olgunlaşmış olsun. Hellim geleneksel olarak Kıbrıs mutfağında çok sayıda yemekte kullanılıyor. Marilena Ioannides, hellim burger tarzında sürekli yeni tarifler geliştiriyor. Burger bölümü rendelenmiş hellim, patates, soğan ve yumurtadan oluşuyor.
This is halloumi burgers. We cook in the oven or grill or on a hot pan, and we can eat with bread, in a pita bread or any type of bread. Honey goes well with halloumi.
Kıbrıs, yüzyıllardır hellimin dünya genelindeki merkezi konumunda. Bu peynirin tam olarak nerede ve kim tarafından üretildiği bilinmiyor. Muhtemelen Araplar 7. yüzyıldaki fetihleri sırasında hellimi Kıbrıs'a getirdi.
Halloumi is an integral part of the Cypriot cuisine, tradition and culture. Halloumi is one of the oldest recorded cheeses in the world. The oldest reference of halloumi was found in a Venetian document dated back in 1554.
Panteli ailesinin çiftliği adanın batısındaki Trodos dağlarının eteklerinde yer alıyor. Yüzyıllardır adada geleneksel hellim üretiminde sadece keçi veya koyun sütü kullanıldığından aile de bu geleneği sürdürüyor.
Η ποιότητα, το γάλα. Και το γάλα χωρίζεται σε δύο ενότητες.
No.
Η ποιότητα του σε φρεσκάδα και σε μυρωδιές η προσέλευση.
No.
Η περιοχή μας, εμάς εδώ, και η περιοχή του δάσους της Πάφου είναι οι πιο πλούσιες περιοχές της Κύπρου σε χλωρίδα.
Pantelis Panteli, küçük mandrasında yeterli süt olduğunda peynir yapıyor. Bugün sadece keçi sütü var.
Με τρία κουταλάκια Πιτιά μέσα στο νερό, το οποίο το διαλύουμε για να το τοποθετήσουμε όταν σωστή θερμοκρασία στο γάλα μας. Η θερμοκρασία είναι περίπου γύρω στους 35 βαθμούς.
Ilık süt şimdi kazanda yaklaşık 1 saat bekliyor. Sonunda sıvı kesik süt ve yumuşak peynir ortaya çıkıyor. Pantelis Panteli ve kızları onları kalıplara yerleştiriyor. İşlem tamamlandıktan sonra peynir kesik sütte tekrar ısıtılıyor. Sonunda aile hazır hellimi tüketilene kadar salamurada muhafaza ediyor.
There are so many different ways you can have halloumi, and halloumi is in gastronomic fashion internationally nowadays. It is used by chefs all over the world.
Hellim, Kıbrıs ihracatında önemli bir kalem ve adalılar için o peynirden çok daha fazlası. Kıbrıs kültürünün bir parçası.